Video or photo?
Video. Oh! Oldu mu?
Lasha Beradze, Georgia. Ankit Ashok, Varanasi, India. Asef Vitaly Sisen, Ukraine. Katie Munnings, United Kingdom. Truong Trong Quan, Vietnam. Borislav Atanasov, Baikal, Bulgaria. Xiaoling Shi, Canada. Chen Sun,
And our last, Jakub Konieczny, Poland. Karol Zebrowski, Poland. Tom Lovering, United
Romania. Marija Jelic, Serbia. Lu Kai Tzu, Taiwan. Evgeny Emre Kadan, Turkey. Ivan O'Gorman, United States of America. Rafael Tupinambá Dutra, Brazil. Manuel Candales Rodriguez, Cuba. Choi Kyok Pak, Democratic People's Republic of Korea. Shiro Imamura, Japan. Andrei Prinu, Moldova. Theodor Hofburg, Serbia. Nazar Sediuk, Ukraine. Konstantin Sandinu, Belarus. Jonathan Schneider, Canada. Melih Kuzey, Turkey. Pavlo Ivaşenko, Ukraine. Colin Sandom, United States of America. Gabriel Ahmadi, Iran. Dmitry Alshev, Russia. Kasia Mangurowski, Timur Mavrovouniotis, Turkey.
Nereye var?
Nikolai Kalogerov, Bulgaria. István Komon, Hungary. Vladislav Volkov, Russia. And Laszlo Miklos, Hungary.
Burada. Bayrak. Hiç olmazsa yakınlarda olalım.
Hadi Melih. Sen de bunlara katıl. Niye?
Hiç hocam şu anda öyle bir havamda değilim ya.
Ha.
<laughs>
Niye? Alper.
Ya bu ne hocam ya?
Hadi kalk.
Boş ver.
<laughs> Umut sen niye katılmıyorsun?
Ben daha iyisini yaparım hocam ya.
<laughs> O da bir şey.
Hocam yaparım.
Ömer. Hadi beceriyi göster. O zaman Semih. Semih istiyor. Değil mi? Sen niye bunlara katılmıyorsun?
Seviyemin altında duruyorlar hocam. Seviyemizin çok altında hocam.
Umut istiyor mu? Yiyecek mi?
Seviyemizin çok altında müzikler çalıyorlar.
Öyle mi? <laughs> Sen niye havanda değilsin?
Alışmak.
Melih ne oldu? Yine yüzünden düşen bin parça ne oldu?
Evet hocam yani su, kola, fanta ve ekmek yediğim bütün akşam bu akşam yediğim bu ya.
Niye? Yarın gece evinde yiyeceğim.
4 çeşit.
Evet hocam öyle. Yarın akşam ben diyorum işte welcome dinner var hocam. Farewell dinner olmadı. <laughs> İnşallah evde güzel bir şeyler var.
<laughs> Yarın evde yiyeceğim.
Evet. Onu bekliyorum.
Hani sen Amerika'ya gidecektin? Amerika'da da böyle.
Mehmet Kuyanları şu anda.
Vallahi hocam çok sıkıntı çekersem geri dönerim ya. Hakikaten. Yemek konusunda.
Ben ilk defa Moskova'ya gittim. Böyle şeye girdim, yemekhaneye. Ya siz de bayraklarınızı kaldırın be.
Umut da tatlıda alkol var dedi.
Onu belgeleyelim.
<laughs>
Paparazzi belgelesin.
Hocam ama öyle değil mi cidden ya?
<laughs> Nasılmış, nasılmış?
Kız görmemiş gibi dalmış hocam ya.
Nerede görmüş ya?
<laughs> Türkiye'de kız mı var diyorsun sen?
<laughs> Nerede görmüş? Yaş farkı hiç önem taşımıyor mu?
Tamam hocam ya konu ben değilim ya.
<laughs> Yok sen de anlat.
Ha, bu taraf daha iyi oluyor.
Hocam Azer Bey nerede ya?
Azer Hoca orada.
Nerede?
<laughs>
Hocam çekin ya.
Valla videoya çekiyorum. Söyleyin isterseniz.
Öyle mi?
Nasıl ya? Hocam yardım edin.
Şey dedi, yani dedi ki sizde bir iyi öğrenci var. Onu bize gönderin, bizde çalışsın.
Melih.
Genç yaşlarda sonra. Sen göndereceksin.
Vermiyor.
Genelde olmaz. Yani ama olur, olan olur ama olmaz. Yani ender. Geçen sene mesela Çin yapabildi.
Şimdi şey... Ha, ne oldu?
Ne almış hocam?
Ne almışız
Bir onda ne aldık hocam?
Ne var?
Öyle bir şey. Madalya. Madalya.
Bir dakikalık bir süre kalmış.
Öyle mi? Ne kadar oldu hocam?
Yani 2 GB oldu.
Vallahi. Koyacaksınız mı hocam YouTube? Gerçi YouTube kapalı ama.
YouTube'a 2 GB koyamazsın da ben size belki şeye koyarım.
CD'ye
Bu Dailymotion var bir tane. O ne kadar alıyor bilmiyorum. Dailymotion. Ama sizin için CD'ye çekeceğim.
DVD hocam ya.
film yaptınız mı hocam?
CD olmaz herhalde de hocam.
Yok, orada birleştireceğim.
DVD olur yani.
Burada birleştiremem.
CD'ye sığar mı?
DVD'ye olur. Bakarız. Ne arıyorlar? Biliyor musun ne aradıklarını? İpek Yolu Olimpiyatının sonuçlarını arıyorlar. Böyle yani bir şey bitecek şimdi zaten.
Okey, Kazakistan'ın bir sürü şeyler sonra.
Pasaportlarımızı gelip almasınlar.